Bir haftalık İngilizce öğrenme planı. Amaç, kelime bilgisi, temel gramer, dinleme, konuşma ve yazma becerilerini geliştirmek. Pazartesi konu, temel kelimeler to be, am, is, are, yirmi yeni kelime öğren, örneğin, family, colors, objects. M slash U R slash he is, Cumulary Core, N A Z ten ten, EasyEnglishListening, ten D K Gunluck Tut, my name is, I am from, I have a. Kendini tanıtan bir dakikalık ses kaydı yap. Salı konu, Simple Present Tense, geniş zaman, yirmi yeni fiil öğren, eat, go, play, read, on tane geniş zaman cümlesi kur. Örnek, S H E Eats Breakfast. B B C altı Minute English, bir bölüm, basit video. İzle, Peppa Pig veya English Sing Sing. Çarşamba konu, günlük konuşma kalıpları ezberle, on kalıp. How are you? What time is it? I don't know. on sorup on cevap konuşma çalışması yap, kendi mini diyaloglarını yaz, iki kişi arasında, uygulama, Duolingo veya Memrise, on beş dakika. Perşembe konu, yer yön zarfları, prepositions, in, on, under, on tane cümle kur, the book is on the table. Dinleme, The Race It. Tarzı YouTube videoları, evde gördüğün beş nesneyi İngilizce tarif et. Cuma konu, günlük rutinler ve saat söyleme, kendi daily routine metnini yaz, en az altı cümle, dinleme, A Day in the Life of. Videoları, saatleri çalış, What time do you wake up? Günlük rutinini İngilizce anlat, ses kaydı önerilir. Cumartesi konu, film, kelime, konuşma günü, bir bölüm dizi izle, altyazılı Friends, Extra English izlediğin bölümden on yeni kelime çıkar, beş cümle. Yaz, I learned. İzlediklerini bir iki dakikada İngilizce anlat. Pazar konu, genel tekrar ve konuşma pratik günü, o hafta öğrendiklerini tekrar et, kendine mini test hazırla, kelime, gramer, İngilizce sohbet uygulamasına gir, Tandem, Hello Talk, hafif İngilizce meditasyon ya da müzik dinle.